Şehir hayatını bırakan çift, devlet desteğiyle kurdukları tesiste istiridye mantarı üretiyor.
Ziraat mühendisi olduğum için e, üretmek hep içimde vardı bir şekilde. E, bu bölgeyi gördük, beğendik. E, su kaynağı olsun, iklimi olsun çok uygundu bizim için.
Selin ve Erhan Erikli çifti, Kırsal Kalkınmada Uzman Eller Projesi'nden yüzde yüz hibe desteği aldı. Girişimci gençler yüz on metrekare kapalı alana sahip istiridye mantarı üretim tesisi inşa etti.
İlçe tarımla e, ilişkiler sonucunda oluştu. E, onlardan haberimiz oldu. İlçe tarımda çalışan arkadaşlar böyle bir projeden bahsettiler. Biz de e, baktık şartlarına. Daha öncesinden de mantarla ilgili e, sürecim olduğu için mantar bize daha uygun geldi. Mantar için başvurduk. İl Tarım Müdürlüğü'nün desteğiyle de e, projemizi yazdık.
İşlerini büyütmek istediklerini belirten Erikli ailesi, herkesi üretim yapmaya davet etti.
E, ilk tesis yatırımını bundan karşılayıp direkt kâra geçmek e, bizim için uygun oldu. E, girecek arkadaşlar varsa kesinlikle tavsiye ederim. Uzman Eller Projesi umarım devam eder.
Ben e, bu arada istiridye mantarını ilk defa e, burada denedim. Daha önce tüketmemiştim. Yetiştiriciliği hakkında da bir fikrim yoktu. Birazcık Erhan'ın e, bilgisine dayanarak kendim de işte bazı araştırmalar yaparak, okuyarak öğrenmeye çalıştım. Herkese de tavsiye ederim.
Selin ve Erhan Erikli çifti yıllık yaklaşık on ton mantar üretip İstanbul ve Bursa'daki meyve sebze hallerine satıyor.